Aman da oğlum benim yediriyormuş. Hı? Aman da oğlum.
Ne yapıyorsun Fatih?
Hiç. Oğlum ve ben seni sevesimiz geldi.
<laughs> Bunların araları bozuk değil miydi?
Sana rağmen bu evliliği sürdürüyorlar ya, vallahi bravo çocuklara.
Vallahi bence de bravo.
Ay vallahi paşam sofrada olmayınca boğazımdan tek lokma geçmiyor benim. Ah canım benim. Bu çocuk evimizin neşesi, bereketi. Kırk bir kere maşallah benim paşama. Canım, size de maşallah. Allah mutluluğunuzu bozmasın. Kem gözlerden korusun.
Amin.
Fatih Bey, Meryem Hanım hala dönmedi. Korkarım Zeynep Hanım'ı aramak zorunda kalacağım.
Kimmiş?
Yok yok, bu alışveriş mağazaları işte indirim var falan filan diye saçma sapan şeyler tutuyorlar.
Hazır hep beraberken diyorum ki kaptana söyleyeyim yatı hazırlasın. Hep birlikte bir denize açılalım maile.
Yok baba, ben gelemem, işlerim var.
Aa, ben de gelemem. Benim bir sürü planlarım var.
Ben hiç gelemem babacığım. Hatta senin hemen çıkman gerekiyor değil mi Fatih? İş için.
Senin de arkadaşlarınla randevun vardır Allah bilir ha kızım.
Afiyet olsun. Fatih'ciğim, yavrum bunları Mustafa bıraktı. Arabada unutmuşsun. Kime bu çiçekler?
Şey verdi. Yok vermedi. <laughs> Sana.
Bana mı?
Sana Hacer Hanım.
Ben müsaadenizle gidip Selim'in altını değiştireyim. Burası biraz kötü kokmaya başladı.
Yavrum sen otur yap kahvaltını, ben ona bakarım. Otur sen.
Size afiyet olsun.
Ya ya oğlum. Vallahi bu aralar çok ihmal ettin bu kızı sen.
Yapma anne. Yapma.
Bitti. Bu iş bitti. Buraya kadarmış.
Zeynep, Zeynep ne yapıyorsun ya? Ya hani konuşmuştuk, anlaşmıştık. Ne oldu yine?
Asıl sen ne yapıyorsun Fatih? Ha? Dün konuştuk, bugün yine aynı şey. Bak ben böyle şeyler için çok yaşlandım, tamam mı? Benim savaşacak gücüm yok. Çekiliyorum ben, bitti.
Zeynep, Zeynep boşuna üzüyoruz birbirimizi lütfen ne olur.
Fatih bak. Konuşacak hiçbir şey kalmadı. Her şey ortada, daha fazla yorma kendini, tamam mı?
Zeynep,
Fatih, sana inanmamı sağlayacak bir hikayen varsa şimdi anlat. Dinliyorum. Ben de öyle tahmin etmiştim zaten. Birbirimizi daha fazla kırmanın bir manası yok. Sessiz sedasız bitirelim bu işi, tamam?
anlatacağım her şeyi. Gerçekten. Zeynep,
Hı. Aç. Açmayacak mısın? Açsana, konuş yanımda.
ben geleceğim. Zeynep bak birazcık hatırım varsa beni birazcık...
Fatih sen ne işler çeviriyorsun? Lütfen söyle bana artık.
Geleceğim tamam. Bekle beni.
Kaptırmayacaktın kendini. İşte kaptırdın, şimdi uğraş dur.
Efendim Meryem Hanım.
Fatih, seninle konuşmamız lazım. Beni bıraktığın yerden al.
Hemen mi?
Derhal.
Allah.
Fatih Bey, bu paket size geldi.
İçeriye içeriye bırak Günay.
Peki. Zeynep Hanım, bu Fatih Bey için geldi efendim.
Şimdi çıktı Günay, koridordadır. Verseydin ona.
Telefonla konuşuyordu, buraya bırakmamı istedi efendim.
Tamam, bırak o zaman.
Biliyorsun tabii beni ne kadar kırdığını, böyle gönlümü almak için hediye alıyorsun bana değil mi?
Üçkağıtçı.
Ucundan azıcık bakacağım, tamam mı? Çok az. Hı. Artık açabilirim. Ya. Şey yapacağım. İrem mi?
İremciğim, şimdi beni iyi dinle. Dinliyorum anneciğim. Büyük planı açıklıyorum. Aa, Fatih'in arabası yürüyor. Yürü. Koş.
Ya ne oluyor Mukaddes teyze ya? Sen de mi kovuyorsun beni?
Yok hayatım, Fatih gidiyor. Onu takip edeceksin. Ben telefonla sana talimat vereceğim, tamam mı?
Tamam.
Sakın arabanla gitme. Dikkat çekiyor, taksiye bin çabuk.
Tamam tamam tamam.
Ay.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. İrem miydi o çıkan?
Evet İrem de o şıka.
Nereye gidiyormuş?
Bir arkadaşıyla buluşacakmış.
Hemen Fatih'in arkasından.
Hemen Fatih'in arkasında.
Biliyorum ben o arkadaşı. Biliyorum ben o arkadaşı.
Ne oldu Zeynep?
Bunun hesabını verecek o. Mustafa, senden bir şey rica edebilir miyim?
Buyurun Zeynep Hanım. Estağfurullah, emredin.
O zaman atla arabaya, birini takip edeceğiz.
İrem Hanım'ı mı?
Yapamam diyorsan ben taksiyle gideyim. Çağır bana bir tane.
O ne demek Zeynep Hanım? Bizim safımız belli. Buyurun efendim, derhal.
Ay yaşa Mustafa.
Evet evet onlar da bize yetişti zaten Mukaddes teyzeciğim. Ya ben planı anladım, siz merak etmeyin. Fatih sinyal verdi, duracak galiba. Kapatıyorum ben, ararım seni. Bir sağa yanaşabilir misiniz?
Ben senin neyinim? Kocan, arkadaşın, flörtün, sevgilin. Neyinim? Ben çok pis arada kaldım. Senin mantığım bir şey diyor, kalbim başka bir şey diyor. Hangisini dinleyeceğimi şaşırdım.
Dün gece neredeydin?
Mete, gitmeseydim mümkünatı yok konuşmazdı benimle. Geleceğim, tamam. Bekle beni.
Hayrola, sen ne yapıyorsun burada?
Özel bir işim var da iner misin arabadan?
Bütün o yaptıklarım için özür dilerim. Hem seni hem eşini üzdüğüm için de çok üzgünüm. Beni affedebilecek misin?
Affettim, affettim. Ee, merak etme. Ta-
Ya.
Zeynep?
Sana inanmıştım.
Zeynep! Zeynep!
Damat! Damat ne oluyor böyle? Zeynep ne arıyor burada?
Ne oldu Zeynep'e?
Hani Zeynep zarar görmeyecekti? Beğendiniz mi yaptığınızı? İrem'le beni görünce...
Bunun bizimle ne alakası var?
Sakın Meryem Hanım, bilmediğiniz işlere burnunuzu sokmayın. Siz ikiniz ne probleminiz varsa halledin. Beni karıştırmayın artık.
Fatih Bey.
Senin ne işin var Mustafa?
Zeynep Hanım'ı getirdim efendim.
İyi yedin. Bırak şimdi Meryem Hanım istediği yere.
Derhal getiriyorum aracı.
Ya ben bir şey yapmadım. Biz Fatih'le konuşuyorduk. Zeynep her şeyi yanlış anladı.
Seninle yaptığımız anlaşmayı unutma Şevket.
Damat, bu Zeynep'le aranızdaki mesele nedir ha? Bu kadın kim böyle burada?
Zeynep'le aramızda bir şey yoktu. Ta ki sizin gizli oyunlarınıza alet oluncaya kadar. Reis baba. Asıl şimdi beni en derine atmış oldun. Zeynep onu aldattığımı düşünüyor. Buldum Zeynep'i, kapatıyorum. Zeynep! Zeynep! Zeynep bir dinler misin? Zeynep bir dinler misin?
Ya bırak! Neyini dinleyeceğim seni Fatih? Ne söyleyeceksin bana?
Ya İrem'le aramızda bir şey yok. Düşündüğün gibi bir şey değil.
Ya ne demek aramda bir şey yok? Gözümle gördüm sizi arabanın içinde. Sen de aldattın beni, sen de kandırdın. Senden nefret ediyorum!
Zeynep nefret etme benden.
Ya bırak!
Ya aldatmadım ben seni. İrem'le aramızda bir şey yok. Hiçbir zaman da olmadı. Nişanlıyken bile olmadı. Ben seni istiyorum, onu değil.
Öyle mi Fatih? Bu ne o zaman?
Ne o?
Siparişini bana getirdiler Fatih.
Ya Allah belamı versin, ben böyle bir şey sipariş etmedim.
Ya bırak! Salağa yatma bana.
Zeynep yemin ediyorum böyle bir şey sipariş etmedim.
Ben de yedim değil mi? Allah aşkına sus Fatih, tamam mı? Daha fazla küçülme gözümde.
Zeynep, Zeynep, Zeynep gitme ne olur. Gel geri dönelim. Oturalım, konuşalım. Bir kerecik dinle beni bak. İnanmazsan kendi ellerimle seni eve bırakacağım, tamam mı? Evine.
İyi. Savun bakalım kendini. Ne anlatacağım çok merak ediyorum Fatih.
Ne anlatacağım çok merak ediyorum. Aşağı tükürsen Zeynep, yukarı tükürsen reis baba.
Evet. Seni dinliyorum Fatih. Sadece beş dakikan var açıklama yapmak için. Ya da vazgeçtim, iki dakikan var.
Zeynep ben masumum. Oyuna geldim. Açmayacak mısın?
Hep açma açma diyen adam şimdi açmayacak mısın diye soruyor.
Önemli biridir belki.
Sen zaman mı kazanmaya çalışıyorsun?
Ya niye zaman kazanmaya çalışayım Zeynep?
Efendim? Birol mu?
Hoş, hoş. E, e, rahatsız etmeyin benim karımı.
Fatih ne yapıyorsun?
Ya ne yapıyorsun? Tanımadığın adamların telefonunu niye açıyorsun?
Ya nereden biliyorsun tanıyıp tanımadığımı?
Niye o isimde birini tanıyor musun? Tanımadığın adamların telefonunu açıyorsun.
Peki. Evet, dinliyorum seni. Umarım geçerli bir sebebin vardır Fatih. Çünkü bu son şansın.
Kahve falan içelim mi? Böyle tatlı matlı yiyelim, tatlı konuşuruz Zeynep ha?
Kahve gelene kadar da acaba nasıl bir yalan söylesem diye kurgu yapacaksın kafanda değil mi? Yemezler.
E, dur, dur, dur. Tamam, dur. Allah'ım yarabbim ya. Tamam açıklıyorum her şeyi.
Hı.
Yani senden önemli değil ya. Gerçi bundan sonra pek bir hayatım olacağını zannetmiyorum. Reis babam sağ olsun.
Babam mı? Babamla ne alakası var bunun Fatih?
Zeynep, bu telefonlar, mesajlar, gece gece çıkmalar hepsi onun yüzündendi.
Baba.
Zeynep!
Baba?
Baba!
Ne işin var senin burada? Siz ne yapıyorsunuz? Ne işler çeviriyorsunuz?
Sana ne ya? Biz senden habersiz hiçbir şey yapamayacak mıyız? Hem sen niye böyle habere hafiye gibi bizim etrafımızda dolaşıyorsun?
Hayır yapamazsınız benden habersiz bir iş. Allah Allah. Ne oluyor? Siz ne işler çeviriyorsunuz ya?
Damat, ben sana yalnız gel demedim mi ya? Ulan bir işi de doğru dürüst yap, şu dişimi kıracağım be.
Dediniz babacığım.
Yoksa Zeynep'e söyledin mi her şeyi?
Bir dakika, bir dakika. Fatih doğru mu söylüyor yani? Bütün o telefon konuşmaları, mesajlar, evden gece vakti çıkmalar sen miydin o?
Doğru söylüyorum Zeynep.
Evet. Onlar bendim. Damatla bir planımız vardı, onu gerçekleştiriyorduk.
Nasıl yani? Ne, ne planlıyordunuz? Ne planıydı o?
Ne plan olacak ya? Yani işte torunumun sünnet düğününü planlıyorduk.
Ne?
Hı?
Evet. Torunuma şöyle anlı şanlı bir sünnet düğünü yapacağım. Damat da onun hazırlıklarına yardım ediyor.
Neden benim haberim yok peki bundan?
Sana söyleyeyim de kırk dereden su getir, değil mi? Yok çocuk istemezmiş, küçükmüş, yazıkmış bilmem ne.
Tabii ki de böyle bir şey izin vermiyorum. Selim daha çok küçük. Mümkün değil.
Gördüm işte. Ben bilmez miyim oğlum malımı ya?
Bir, ben mal değilim. İki, sen nasıl bana sormadan böyle bir şey yaparsın?
Sana ne Zeynep ya?
Ha?
Sana ne? Benim de oğlum o, değil mi babacığım? Biz babam ve oğlum e, karar vermişiz. Sana ne?
Karar verdiniz demek, öyle mi? Bana sormadan. Mümkün değil. Selim daha bebek. Çocuğun travma mı geçirmesini istiyorsunuz?
Yahu sünnet kesilecek neyin travması?
Fatih saçmalama, internet bu videolarla dolu. Doktor ya pipimi kesmesin güzel pipiyim diye ağlayan çocuklarla dolu internet.
Ne güzel bir... İzledin mi babacığım öyle bir şey?
Ya tamam ya, neyse ne işte, tamam mı? Bu düğün yapılacak. Anladın mı? Hem bak şimdi sen de öğrendin, sen de bize yardım et. Oldu mu? Hadi bakalım.
Taktı düğüne. İlla bir düğün yapacak.
Artık bir dal özrünü alırım. Hı? İşte, işte babanı duydun. Benim bir suçum yok. Hepsi onun oyunuydu.
Hiç heveslenme Fatih. Hala aklanmış sayılmazsın. O kolye, İrem'le arabada sarmaş dolaş hallerin.
Ya Zeynep'ciğim oyuna geldim diyorum sana. İrem beni takip etmiş. Ben babanla buluşacaktım. Bu geldi arabaya bindi. Oturdu yanıma işte yok arkadaş olalım, arkadaş kalalım falan filan sarıldı bana. Gerçekten bak. Bu kolye mevzusuna gelince de kanıtlayacağım ya. Ben almadım o kolyeyi. Hah, yüzüşmüyor.
Ne, yalan söylemiyorsun.
Evet, niye yalan söyleyeyim? Hadi Zeynep'ciğim bak babanı duydun. Daha işlerimiz var. Kalkalım mı?
Tamam, olur. Kalkalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.